Merhabalar, bugün sabun eğitimimizin uygulama videosunu çekiyoruz sizler için. Aktif karbonlu ve greyfurtlu bir sabunumuz olacak. Güzel kokan, aynı zamanda da siyah görüntüsüyle bir tık elit duran, ilgi çeken bir sabun. Toplam yağ ağırlığım 1000 gram. Zeytinyağım %55, mango butter kullanacağım. Biraz kremsilik ve lüks bir hava katsın istiyorum. Mango butter %10 olacak. Hindistan cevizi yağım %25, Hint yağım ise %10 olacak. Bu gramajlara göre su miktarımı belirledim, kostik miktarımı belirledim. %33 su miktarı istiyorum, %5 de süperfet oranı istiyorum. Buna göre 33'lük su oranına göre 330 gram suyum olacak. Kostiğimin miktarı ise hesaplama motorunda hesapladım ve 139,40 gram kadar da kostiğe ihtiyacım var. Önce güvenli bir çalışma alanı hazırlıyoruz tabii ki kendimize. Ben eldivenimi giydim. Şimdi maskemi takacağım. Öncelikle kostik çözeltimi hazırlayacağım. Sebebi bahsetmiştim sizlere. 80-85 derecelere kadar bir sıcaklık artışımız olacak. O kenarda soğurken biz yağlarımızı eriteceğiz. Sıvı yağlarımızla buluşturacağız vesaire, o kısımlara geçeceğiz. Ben bugün literatür ne diyorsa sizin için onu yapacağım. Kendi teknik uygulamam bahsetmiştim sizlere. Sıvı yağlarıma, eritilmiş olduğum katı yağlarla birlikte oluşturduğum sıvı yağlarıma aktif karbon artı uçucu yağ ekleyip onu güzelce karıştırıp sonrasında kostik çözeltisini ilave ediyorum demiştim. Ama bugün literatür ne diyorsa, pratikler ne diyorsa ben o şekilde çalışacağım ve birlikte nasıl bir ürün yapacağımızı görmüş olacağız. Keyifli seyirler. Şimdi ben sizler için önden tartım yaptım. Bu çelik kabımın içerisinde 330 gram su var. Ve burada da 139,4 gram kostik var. Kostik bakın şöyle, ben pul olanını kullanıyorum. Ne demiştik? Suyun üzerine kostiği döküyoruz demiştik, değil mi? Kameradan görünüyor mu bilmiyorum ama şu an yoğun bir hem sıcaklık artışı hem de buhar çıkışı var. Ben şöyle çelik bir çubuk kullanıyorum. Çelik ya da cam kullanmanızı öneririm sizlere. Şu an karıştırdım. Sıcaklık artışıyla birlikte kostiğim suyun içerisine çözüldü. Bakın size göstermek istiyorum. Su oda sıcaklığında bir suydu. Görünüyor mu bilmiyorum ama değeri okuyayım size. 79,1. Bir miktar daha yükselecek. Şimdi ben bu kostik çözeltisini bir kenara koyacağım. Yağlarımın tartımına geçeceğim. Katı yağlarımı eriteceğim. Sıvı yağlarımı da buluşturacağım. Sonraki detayları da yine vereceğim sizlere.
Arkadaşlar ben ölçtüm. Şu an kostiğim 30 derece. Yağım ise 34 derece. Yani artık kostiğimi ve yağlarımı karıştırmak için ideal sıcaklık değerlerine ulaşmış durumdayım. Ne yapıyorduk? Yavaş yavaş ilave ediyorduk. Bir taraftan da önceliğimiz spatula ile karıştırmaktı, değil mi? Evet, hemen zaten reaksiyon başlıyor bu arada. Şöyle birkaç tur çeviriyorum. Ve akabinde hemen blenderla kesik kesik çırpma işlemine başlayacağım. Görmüş olduğunuz gibi reaksiyon hemen başladı. Şimdi biraz o dinlensin. Ben de şurayı söyleyeyim. Burada 30 gram, 30-35 gram kadar greyfurt uçucu yağı var. Greyfurt'un bir miktar uçuculuğu fazladır. 5 gram kadar fazla kullandım uçuculuğunu hesaplayarak. Burada da 10 gram kadar aktif karbon var. İlk trace aşamasında ya da ilk trace'e yaklaştığında katkı maddelerimi de katacağım. Başka neler katabilirsiniz? Aktif karbon yerine diğer killerden katabilirsiniz. Peeling etkili olmasını istiyorsanız peeling özellikle tatlı badem tozu ya da çilek çekirdeği kullanıyorum ben çoğunlukla. Çilek çekirdeği gibi katkılar katabilirsiniz. Kurutulmuş çiçekler katabilirsiniz. Ya da mesela burada greyfurt kullanıyoruz. Eğitimde bir arkadaşımız sormuştu. Rendelenmiş meyve kabuğu katabilirsiniz. Çok hızlı karıştırmıyoruz. Çok süre anlamında da uzun karıştırmıyoruz. Kesik kesik karıştıracağız ve aynı zamanda üstte sizler görüyor musunuz bilmiyorum ama hava kabarcıkları var. Bunları da istemiyoruz. Şöyle yaparak da o hava kabarcıklarının sönmesini sağlıyoruz. Ufak ufak kıvam almaya başladı bu arada. Gözüm üzerinde o trace aşamasına dediğim gibi yaklaştığımda belki trace'te ne zaman hazır hissedersem o aşamada katkı maddelerimi ilave edeceğim. Artık bir tur daha çevireceğim ve katkı maddelerini ilave edeceğim.
Arkadaşlar ilk trace'e çok yakınım. Hatta neredeyse geldim. Bakın artık yüzeyinde izler çıkmaya başladı. Bu aşama bizim için ilk trace aşamasıdır. Biraz daha çırpacağım. Artık kalıbımı almaya hazırım. Ben böyle bir kalıp kullanıyorum. Kapağı da bu. Kapaklı olması her zaman faydalı. Şöyle bir turda bakın kıvamını da göstereyim sizlere. Akışkan ama su gibi değil. Puding dediğimiz o kıvamda. İstediğim kıvam, kalıp alma kıvamı tam olarak bu. Yanlarındaki fazlalıkları alacağım. Kalıbımı güzelce dinlenmeye alacağım. Kalıbımdaki taşmaları aldım. Şimdi bir desen verelim. İstediğiniz deseni verebilirsiniz. Böyle bir miktarda kurumuş çiçek koymak istiyorum üzerine. Genelde sabun içeriğiyle uyumlu olsun diye greyfurt var burada. Ben turuncuya yakın bir çiçek, aynı sefa bitkisi bu. Aynı sefa yaprakları da tercih ettim. Evet, sabunumuz bu şekilde. Sizlere dilimlenmiş, kalıptan çıkarılmış halini de ileteceğim.